Bir kilo altın bozacağız da. Bozdurma fiyatınız ne kadar şu anda?
altı bin iki yüz altmış beş T L.
Evet. altı bin iki yüz yetmiş beş T L.
Yani altı milyon iki yüz altmış beş bin T L yapar.
Tamam. E, bozabilir misiniz şu anda?
Ya şöyle e, biz hani bağlantı yapmıyoruz. E, telefonda bağlantı sağlıklı olmuyor. E, geldiğiniz zaman hani buradaki fiyat geçerli olur.
Evet.
Ha, bağlantı yaparız. Bağlantıdan yana sıkıntı yok ama siz burada caydığınız zaman ben burada aradaki alsat farkını toptancıya ödemek zorunda kalıyorum. Şimdi ben sizi tanımıyorum, bilmiyorum. O yüzden dolayı bağlantı yapmıyoruz.
Bir tane daha bir kuyumcu arkadaşım daha var. E, bir onunla görüşeyim.
Tamam.
Onunla da bir fiyat alayım. Eğer sizinki daha cazipse e, size e, bozdurmayı düşünüyorum. Ben sizi beş dakikaya kadar bir daha tekrar e, arayacağım size.
Tabii yani şu an tamam. Mesela şu an fiyat altı bin iki yüz altmış beş. Belki aradığınızda düşebilir, çıkabilir. Bilginiz olsun. Tamam.
Tamam. Tamam.
Peki, sağ olun.
Alo.
Efendim?
Az önce aramıştım size bir kilo altın bozdurmak için.
Evet.
Şimdi e, bir kuyumcu arkadaş daha var. Ondan fiyat aldım. altı bin iki yüz yetmiş beş T L olarak aldım ama sizin fiyatınız biraz aşağıda kalıyor.
Tamam.
Şu anda fiyatınız ne? Neye bozarsınız bize bunu?
Yani şu an e, şöyle Emre, e, biz kaçtan alırız? Bir parça da bozduracaklarmış da kaçtan alıyorlar şu an?
Abi bir parça altın satsak kaçtan alırsın?
Kaçtan alırız?
altı bin iki yüz seksenden alırız.
Tamam. altı bin iki yüz seksenden alırız şu an. Yani altı milyon iki yüz seksen bin T L tutuyor.
Bağlantı yapabilir miyiz?
E, bağlantı şöyle. Sizin buraya gelmeniz lazım. Hani bakın az önce de aradınız. Bak altmış beş fiyat verdik.
Evet.
Hani bir yer aradınız yetmiş beş.
Evet doğru.
Şimdi de altı bin iki yüz seksenden alırız. Hani fiyatlar bu şekilde. Şimdi bağlantı şu demek. Siz benimle bağlantı yaptığınız zaman altı bin iki yüz seksenden bu fiyat geldiğinizde altı bin iki yüz yetmiş ise altı bin iki yüz seksenden yapacağız. Eğer fiyat altı bin iki yüz doksana çıkarsa ya da doksan beş olur, altı bin üç yüz olur, fark etmez bu.
Tamam.
Biz size yine altı bin iki yüz seksen bin T L ödeme yapmamız gerekiyor. Yani ondan dolayı biz bağlantı yapmak istemiyoruz. Bağlantı şudur. Caydığın zaman mesela bunun satışı şu an ne kadar? altı bin üç yüz on beş ya. Alsat farkı yirmi beş bin T L ya da otuz bin T L diyelim.
Evet.
otuz bin T L'yi ben burada toptancıya ödemek zorundayım.
Bağlantı yapmak istiyorum. Sıkıntı değil.
Şimdi
Düşse de çıksa da yani zaten şu anda Ostim'e çıktım. Yedi mahalleden.
evet.
Akköprü'nün oradan, bir on birin oradan, e, oradan sizin o tarafa doğru geliyorum, Ulus'a doğru. Yani en fazla on beş yirmi dakika bir zamanım var.
Ben sizin sözünüze güveniyorum. Buna istinaden bağlantımızı yapıyoruz.
Bir kilo bağlıyor.
Tamam, bir kilo.
Tamam abi, hayırlı olsun.
Tamam. Tamam abi sen e, on beş dakikaya gelirsin zaten, doğru mu?
Evet, evet, evet.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok.
Zaten geldiğinde bizim burada otoparkımız da var. Arka kısımda otoparka da çekersin. Bilgin olsun.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Görüşürüz abim. Hadi sağ olasın.
Hadi günler kolay gelsin.
Sağ olasın.
Dükkanımızın işte siz yiyin. Burayı kapatsak mı artık ya abi sizce?
Klimayı kapatabilirsin. Kapat ha.
Orada da açık dursun, biraz hava gitsin.
Aç aç kapıyı da aç.
Klimanın havası içeride.
Olur olur. Ya Emre arıyoruz açmıyor. Yani arıyoruz açmıyor.
Kim?
Az önce bağlantı yapan vardı ya.